Kıymetli hocam, bizim bir itikadi sabitemiz var ve bu Adem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den Efendimiz Aleyhisselam'a ve kıyamete kadar değişmeyecek bir itikadi bir sabitemiz var.
Evet.
Yani bizim bir sınırımız var, itikadi konuda bir sınırımız var. Ki bizim inanç esasının bir itikat kısmı en önemli kısımdır. Dinin bel kemiği dediğimiz kısımdır. Bu konuda sınırı aşmamak için neye dikkat edeceğiz? Bu konuda zaten itikadımıza modernizmin getirdiği problemler genelde bizim itikat kısmımıza saldırı oluyor. Yani Darwinizm dediğimiz olay, Kur'an-ı Kerim'in tarihsel bakışı vesaire, bunlar hep itikat kısmına vurgu vuruyor. Ameli kısmına vurgu vurmuyor. Dolayısıyla oradan kaybettiğimiz zaman aslında amelimiz zaten gitmiş olacak. Dolayısıyla biz bir müminin itikat kısmı evet kitaplarımızda var ama bu konuda da bizi biraz aydınlatabilirseniz.
Şimdi İslami ilimlere kaynaklık eden iki temel ilim vardır. Biz bunlara asleyn diyoruz. İki asıl, iki temel. Usulü din ve usulü fıkıh. Arkadaşlar bunları öğrenmeden, bunları en azından giriş seviyesinde de olsa öğrenmeden İslami ilimlere giriş yapmak ya da İslami meselelere dalmak doğru değil. Temelsiz, altyapısız, hangi alan olursa olsun hiçbir alan bunu kabul etmez. Bir alan hakkında konuşmak istiyorsanız, çalışmak istiyorsanız önce onun temelini, usulünü, metodolojisini öğrenmek zorundasınız. Şimdi akide konusunda bilhassa bu alanın yoksunluğunu, eksikliğini hissediyoruz. Toplum olarak hissediyoruz. Size şöyle bir örnek vereyim. Bu ülkede akide adına aktüel problemleri de gündem ederek okutacağımız bir metin ya da bir metin okutan bir müessese biliyor muyuz? Ben hep söylerim, insanımız bu ülkenin kahir ekseriyeti Müslümandır diyoruz. Elhamdülillah öyledir. İnsanımıza sorsanız kendisini amelde Hanefi veya Şafii, itikatta Eş'ari ya da Maturidi diye ifade ederdi. Büyüklerimiz öyle yapardı. Fakat bu ülkede Eş'ariliği ya da Maturidiliği ben çocuğuma öğretmek istediğimde, ben bilmiyorum diyelim ki çocuğuma Maturidi akidesini öğretecek bir yer arıyorum. Göndereceğim bir yer yok. Göndereceğim yerler ona en fazla Nesefi akidesini öğretir. Hadi bir adım daha ötesi, ondan ötesi yok çünkü. Nesefi'nin Taftazani şerhini öğretir. Bu kadar. Okutur. Öğretebilir mi? Ne kadar öğretir bilemem. Okutur mu? Okutur. Fakat arkadaşlar geldiğimiz noktada içinde bulunduğumuz vaziyet bizim Taftazani'nin Nesefi şerhiyle yetinmemizi artık imkansız kılıyor.
Şimdi orada daha işin başında hemen şeyin birinci sayfasında, metnin birinci sayfasında beş duyudan, havas-ı selimeden bahsedilir. Efendim, orada bu beş duyunun her birinin kendi fonksiyonu üzerinden iş gördüğünü anlatan bir cümle var. Yani insan görecekse gözüyle görür, duyacaksa kulağıyla duyar, dokunacaksa eliyle dokunur falan. Fakat geldiğimiz noktada artık mesela görme engelli insanımıza kabartma alfabeler üzerinden kitap okutma noktasına geldik. Yani insanımız parmağının ucuyla görebiliyor artık. Bu metnin, bu demektir ki bu metnin ilgili kısmının bugüne uyarlanması lazım. Ya da şöyle söyleyelim, Allah zamandan ve mekandan münezzehtir diyoruz. Bize hep sorarlar. Hocam, Selefi arkadaşlarımız bize diyorlar ki kardeşim tutturmuşsunuz Allah zamandan mekandan münezzehtir diyorsunuz. Bunu böyle söyleyen bir ayet bir hadis getirin, inanacağız size. Ne yapalım hocam, ne diyelim bu arkadaşlara? Allah zamandan mekandan münezzehtir diyen ne bir ayet var ne bir hadis var. Ama bizim kelam kitaplarımızda bu mesele alabildiğine zengin ve derinlikli biçimde temellendirilmiş, anlatılmış. Bu bağlamda zaman nedir bahsine girilmiş mesela. Zaman nedir? O zaman yapılan tariflere bakıyorsunuz. Bugüne dair hala %100 oranında geçerliliğini koruyan şeyler değil bunlar. O günün bilimsel bilgileri neyse ondan istifadeyle yapılmış tespitler var. Bugün artık biz zamanı nasıl ölçüyoruz arkadaşlar? Atom saatiyle ölçüyoruz. Dolayısıyla bu dünyadaki zamandan bahsedeceksek o atom saatinin işleyişini bilmemiz lazım. Artı uzaya çıktığımızda uzay zamanı diye bir şey var. Bunun hıza bağlı olduğu, hız arttığı zaman zamanın yavaşlayacağı, bütün bunlar artık uzay fizikçileri tarafından ispat edilmiş şeyler. Şimdi biz zamandan bahsederken onun göreceliğinden bahsedeceğiz. Dünyadaki zaman, uzaydaki zaman. Buradan hareketle melekler nezdindeki zamandan bahsedeceğiz. Zamanın göreceliliğinden bahsedeceğiz filan. Dolayısıyla bu bilgilerin güncel bilgilerle harmanlanıp tahkim edilmesi lazım. Bunu kim yapacak? Ya günümüzde en fazla yaptığımız şey İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin El Fıkhul Ekber'ine yeni bir şerh yazmak ya da mevcut şerhleri tercüme etmek. Bu yeni şerhi yazarken günümüzün bu bilgilerinden, bu birikimlerinden istifade ediyor muyuz? Ne kadar istifade ediyoruz? Tartışmalı. İşin bir tarafında mantık var, bir tarafında felsefe var, bir tarafında astronomi var, bir tarafında fizik var. Efendim, dolayısıyla bu alanlara aşinalık kesbetmeden Günümüzün kelam alimi bu dediğim alanlara aşinalık kesbetmeden bir kelam metni kaleme almamalıdır, alamaz. Dolayısıyla epeyce bir yolumuz, epeyce bir zor ve yokuş. Bunlar ancak müesseseler bazında altından kalkabileceğimiz şeyler. Müesseseler kurmalıyız, vakıflar, dernekler kurmalıyız. Buralarda bu tür alanlarda çalışan insanlar, kadrolar yetiştirmeliyiz. Bu bizim gündemimiz olmalı çünkü İslami ilimler varsa bir yerde Müslümanlık var. İslami ilimler yoksa orada Müslümanlık bugünkü gördüğümüz, yaşadığımız gibi sarsılacak, efendim yaprak dökecek, gidişatından emin olmayacak, kafası bulanacak, kalbi bulanacak, aklı karışacak. Bunlardan emin olmanın yolu arkadaşlar bu iki ilim dalını yeniden hayatın içine sokmaktır. Usulü din bizi dışarıdan gelecek tehditlere karşı mahfaza içine alır, korur. Usulü fıkıh da bize içeride, mekanizmanın içeride nasıl çalışacağını öğretir, sistemini verir bunun. Dolayısıyla bu iki sistemden mahrum olarak bizim bu alanlarda yürümemiz bahis konusu olamaz. Ne yapıp edip bu alana yatırım yapmak, bu alanda müesseseleşerek efendim 20 senelik, 30 senelik, 50 senelik projeksiyonlarla işi planlamak. Yoksa işimiz çok zor.